Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, bu açılış, açılışımızı bütün vatandaşlarımız için hayırlı eyle. Esnaflarımıza hayırlı bereketli işler eyle.
Seçildiğimiz gün itibariyle esnaflarımızın çok ciddi manada bir sanayi sitesi talepleri vardı. Başkanımızın da ifade ettiği gibi yıllardır, on yılı aşkın bir zamandır atıl durumda olan bir milli servetimiz vardı. Tabii ki bu içimizi yakıyordu, içimizi acıtıyordu. Biz seçildiğimiz gün itibariyle sözümüzü verdik. Eyyübiye'ye bir sanayi kuracağımıza dair bir vaadimiz vardı ve elhamdülillah bugün de o vaadin gerçekleşmesinden dolayı mutluluğumuzu yaşadığımızı ifade etmek istiyoruz. Tabii burada Sayın Vekilimiz Mehmet Ali Cevheri'nin gerçekten destekleri kaçınılmaz. Bakanlık düzeyinde gerçekten bize çok ciddi manada destek verdiler. İlçe teşkilatımız seçildiğimiz gün itibariyle özellikle bu sanayi sitesinin kurulması noktasında gerçekten ciddi manada takip ettiler. Mehmet Mual Başkanımıza ve ekibine de buradan ben teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Yine çok değerli başkanımız Halil Başkanımızın da, Şükrü Başkanımızın da burada emekleri gerçekten kaçınılmaz. Takip noktasında, esnafların arkasında durma noktasında çok ciddi gayret sarf ettiler. Ve biz tabii ki boynumuzun bir borcuydu Eyyübiye'ye bir sanayi kazandırmak ve elhamdülillah şu anda asfalt serimine başladık. Kısmet olursa çok değerli vekilimizin ve ilçemizin, esnafımızla birlikte, Eyyübiye'deki vatandaşlarımızla birlikte inşallah önümüzdeki ay içerisinde açılışını da gerçekleştireceğiz. Şimdiden sanayimiz hem Eyyübiye'mize hem Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun diyorum.
Değerli belediye başkanım, ilçe başkanım, oda başkanım ve Eyyübiye Sanayi Dernek Başkanım, hep ve kıymetli esnafım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün e, hepimizin mutlu olduğu ve gerçekten önemli bir gün. E, Uğurlu bölgesindeki Eyyübiye'ye bağlı, bizim Evren Sanayi'ye bağlı olarak açılan bu beş yüz e, iş yerinin bugün e, altyapı çalışmalarını biz değerli başkanım ve heyetiyle beraber inşallah başlattık. Ben başkanıma öncelikle teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Esnafımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Tabii bundan sonraki süreçte esnafımıza düşen bütün e, şehir merkezinde bulunan iş yerlerini buraya taşımak, burayı canlandırmak ve şehir içerisindeki o hem görüntü hem de gürültü kirliliğine de son vermek. E, tabii birlikten kuvvet doğar. Esnafımız burada bir araya geldiğinde, hepsi burada iş yerlerini açtığında burası çok canlı hale gelecektir. Burası Akçakale, Eyyübiye ve Yenice bölgesindeki ve e, özellikle Harran bölgesindeki esnafımıza da hitap edecektir. Oradaki insanımıza hitap edecektir. E, hem ciddi manada bir iş ortamı e, oluştu, hem de on üç yıldır altı duran bu tesisimiz sağ olsun başkanımızın da destekleriyle e, ve oda başkanlarımızın, dernek başkanlarımızın, esnafımızın destekleriyle bugün hayata geçmiş oluyor. Hepimiz memnunuz. Esnafımızın zaten memnuniyeti gözlerinden okuyor, okunuyor. Cenab-ı Allah hayırlı ve uğurlu etsin. Darısı nice böyle güzel hizmetlere hep beraber açmayı inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun.
Sayın Vekilim, kıymetli belediye başkanım, ilçe başkanım, değerli hazirun, kıymetli esnaf kardeşlerim. Yaklaşık on üç yıldır çeşitli nedenlerinden dolayı atıl durumda olan Eyyübiye Sanayi Sitesi'ni Sayın AK Parti Milletvekilimiz Mehmet Ali Cevheri'nin destekleriyle Eyyübiye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kuş Beyefendi'nin çalışmalarından dolayı esnaflarım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Eyyübiye Sanayi Sitesi şu anda Şanlıurfa'nın ikinci sanayi sitesi konumunda yaklaşık beş yüz iş yeri istihdam ediyor. Mahalle arasındaki İmam Keskin'de bulunan esnaf ve sanatkarlarımızı buraya taşıma amacı, e, Haliliye'de bulunan, Bamya Suyu'nda bulunan esnaflarımız inşallah burada istihdam edecek. Bu hem ekonomiye hem istihdama katkı sağlayacaktır. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin efendim.
Bugün Eyyübiye Sanayi Sitemizin asfaltı yapılıyor. Sağ olsun AK Parti Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Mehmet Ali Cevheri, AK Parti Eyyübiye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kuş'a çok teşekkür ederek esnafım ve yönetim arkadaşlar adına. Ee, gerçekten ikinci değil, üçüncü, dördüncü sanayi ihtiyacımız vardır. Ve bu vekillerimiz olduğu sürece, başkanlarımız olduğu sürece inşallah dördüncü de beşinci sanayi sitemizde yapılacaktır. Ben esnafım ve bölge halkı adına çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Sağ olsunlar.